Arkadaşlar merhaba. Şimdi tepkime ısısı entalpi konusunun ikinci dersini yapıyoruz. Önceki dersimizde tepkime ısısı nedir? Endotermik tepkimeler, egzotermik tepkimeler örnekleri nelerdir? Bunlar üzerinde durmuştuk. Tepkime ısısı dediğimiz zaman endo, egzo, ısı veren, ısı alan bunları belirtmiştik. Şimdi bugün oluşum entalpisi üzerinde duracağız. Oluşum entalpisini bilmeden tepkime entalpilerini hesaplayamayız. O zaman oluşum entalpisi diyoruz ve oradan başlıyoruz çocuklar. Şimdi önce elementlerin oluşum entalpileri, elementten başlayalım. Oluşum entalpisi. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi oluşum entalpisi temel halde olan bir elementin oluşum entalpisi sıfırdır. O halde temel hal nedir bunu anlamamız gerekiyor. Metaller doğada katı halde bulunurlar. O halde metallerin tek başına katı halde entalpileri sıfırdır. Metallerden sadece cıva sıvı haldedir. O zaman cıva da sıvı haldeyken entalpisi sıfırdır. Oluşum entalpisi sıfırdır. Gelelim ametallere. Ametaller ise biliyorsunuz doğada genellikle çift atomlu ve gaz halde bulunurlar. H2 gibi, O2 gibi. Fakat bazıları mesela karbon katı halde bulunur çünkü kömürdür. Ama karbonun allotroplarından bir de ne var? Elmas var. Şimdi karbonun allotroplarından, şimdi karbon dediğimiz yani işte amorf karbon, elmas, grafit. Şimdi grafit dediği zaman oluşum entalpisini sıfır alacaksın. Elmas dediği zaman sıfır almayacaksın. Şimdi bunları anlamaya çalışalım. Demir katısının oluşum entalpisi çocuklar sıfırdır. Ama demir sıvısının oluşum entalpisi sıfır değildir. Demek ki onun bir enerjisi var. Biz sadece katı olanı sıfır kabul ediyoruz. Klor gazının oluşum entalpisi sıfırdır. Klor atomu atom halde bulunursa bunun oluşum entalpisi sıfır değildir. Demek ki klor doğada Cl2 olarak bulunur. Onun oluşum entalpisini sıfır kabul edeceksin. Aynı şekilde karbon grafitin oluşum entalpisi sıfırdır ama karbon elmasın oluşum entalpisi sıfır değildir. O zaman biz şöyle yapalım mı? Şimdi metaller doğada zaten katı halde bulunurlar. Katı halde bulunan metallerin oluşum entalpileri sıfırdır. Bir tek cıva sıvı halde verilirse oluşum entalpisini sıfır kabul edeceksiniz. Metallerin bunların dışında verildiğinde sıfır almayacaksınız.
Pekala, ametallere bakalım. Yani cinof, klor, brom, iyot, kükürt, fosfor ve bir de hidrojen. Arkadaşlar, hidrojen eğer H2 gazı olarak verilirse sıfır alacaksınız. Oksijen eğer O2 gazı olarak verilirse sıfır alacaksınız. Flor eğer F2 gazı olarak verilirse sıfır, Cl2 gazı olarak verilirse sıfır alacaksınız. Fakat brom doğada sıvı halde bulunur. O halde bromu bakınız Br2 verilirse, bakın şöyle Br2 sıvı halde verilirse sıfır alacaksınız. İyot doğada katı halde bulunur. O halde I2 katı halde verilirse sıfır alacaksınız. Hepsini bilmenize de gerek yok. Ancak ilk 20 elementi bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden hidrojeni bileceksiniz, oksijeni bileceksiniz, flor ve kloru bileceksiniz. Bunlar çünkü sıvı halde. Bir de karbon. Sizin karşınıza karbon çıkar. Karbon eğer grafit verilirse sıfır, elmas verilirse sıfır değil. Oluşum entalpisi, yani biz enerjisini kaç alacağız onu belirlemiş oluyoruz. Şimdi gelelim bileşiklerin oluşum entalpilerine. Çocuklar, bileşiklerin oluşum entalpileri ise şöyle ifade edilir. Evet, o sıfır değil, sıfır değil. Şimdi diyoruz ki 1 mol bileşik. Bakın burada 1 mol su oluşmuş, burada da 1 mol su oluşmuş. 1 mol bileşik. Eğer temel haldeki elementlerinden az önce anlatmış olduğum temel halde, yani enerjisi sıfır olan elementlerinden oluşursa o zaman bu oluşum entalpisi adını alır. Hidrojen doğada gaz halde mi bulunur? Evet, enerjisi sıfırdır. Oksijen gaz halde mi bulunur? Evet, enerjisi sıfırdır. İşte burada oluşan H2O sıvısının oluşum entalpisi eksi 285'tir. Şunu söylemiştim. Enerji ürünler tarafına yazılırsa egzotermiktir. O halde buradaki H2O sıvısının oluşum entalpisi kaçmış? Eksi 285 kilojülmüş. Yani ürünler tarafına yazıldığı için entalpi eksiyle gösterilir. Girenler tarafına yazılsa artı diye gösterilir.
Burada ise bakın hidrojen H2 0 ama oksijen gaz verilmediği için burası eşit değildir 0. Bu nedenle burası oluşum entalpisi olmaz. Oluşum entalpisi olmaz. Buradaki değer oluşum entalpisi değildir. Eğer ikisi de temel haldeki elementlerinden oluşmuş olsaydı oluşum entalpisidir diyecektik. Şimdi demiyoruz. Aynen böyle bileceksiniz. Devam edelim, olayı anlayalım çocuklar. Bakın buradaki karbon monoksit nedir? Bir bileşiktir. Oksijen tamam bunun sıfırdır. Bir defa kural ne? Buradaki değerin oluşum entalpisi olabilmesi için elementlerinden oluşması gerekiyor. O halde bileşikten oluşursa bu oluşum entalpisi olmaz. Oluşum entalpisi olmaz. Buradaki değer oluşum entalpisi değildir. Fakat alttakine baktığımızda hidrojenin evet sıfırdır. Klorun sıfırdır. Çünkü hidrojen doğada H2 olarak bulunur ve gaz. Klor doğada Cl2 olarak bulunur ve gaz. O zaman sıfırdır. Peki 2 HCl oluşmuş, işte olmadı. Eğer burada 1 mol HCl olsaydı o zaman olurdu. Ama 2 mol HCl olduğu için o zaman olmadı. O zaman buradaki değer oluşum entalpisi değildir. Şimdi daha güzel, daha anlamlı oldu. Neymiş oluşum entalpisi? 1 mol bileşik standart şartlardaki elementlerinden oluşurken oradaki delta H değeri oluşum entalpisidir. Bu kadar basit. İşte böyle ifade ediyoruz. Bir örnek yapalım beraber. Hadi bakalım. Aşağıdaki bazı tepkimelerin delta H değerleri A, B, C olarak verilmiştir. Acaba hangilerinin delta H değeri oluşum entalpisine eşittir? Yani diyor ki hangileri elementleriyle oluşmuş ve 1 mol oluşmuş? Karbon doğada katı mı? Yes. Oksijen doğada gaz mı? Yes. O zaman 1 mol oluşmuş mu? Yes. O zaman buradaki değer oluşum entalpisidir. Peki bu bir element mi? Değil. Burası bir bileşik olduğu için hemen eliyorum. Yani elementlerden oluşacak, bileşik olmayacak. Aa, bu bir element, doğru, 0. Bu bir element ama burası 2 mol. O zaman bu da olmadı. Anladınız mı? 1 mol bileşik olacak ve elementlerin olacak. Cevap yalnız 1 olmuş olur. Oluşum entalpisini veren değer sadece 1'dir.
Çok güzel şokomigo çocuklar. Yukarıda verilen elementlerden hangilerinin standart oluşum entalpisi sıfırdan farklıdır? Şimdi H2 gazı eşittir sıfır değil midir? Ama oksijen gazınınki sıfırdır ama O3 gazınınki sıfır değildir. Aradıklarımızdan biri bu. İyot doğada nasıl bulunur? Evet, birazcık zor olmuş. İyotu normalde bilmen gerekmiyor. Ama 7A grubunda bulunan elementlerden flor, klor, brom ve iyota baktığımız zaman flor doğada F2 gaz halde, klor doğada Cl2 gaz halde, brom doğada Br2 ama sıvı halde, İyot da doğada I2 ve katı halde bulunur. O halde I2 eşittir sıfırdır. Bunu unutmayalım. O halde hangisi sıfırdan farklıdır? Sadece 2 sıfırdan farklıdır. Oldu değil mi çocuklar? Çakılıyor olay. Harikasınız. Çok güzel, çok güzel. Acaba bunlardan hangilerinin entalpisi molar oluşum entalpisidir? Hadi bunu görelim. Birincisi olamaz. Neden olamaz? Çünkü burası sıfır ama burası bir bileşik. O yüzden olmaz. Hem sonra burada iki farklı madde oluşmuş. Tek madde oluşacak. İkincisi kükürt doğada katı mı? Kükürt tozları evet katı. Burası sıfır, burası sıfır, SO2. Evet, burası oluşum entalpisidir. Burada da bir bileşik olduğu için bu da olmaz. Bileşikler tepkimeye girerse olmaz. Elementlerinden oluşacak. O halde standart oluşum entalpisi sadece ikincisidir. Tamam mı çocuklar? Harikasınız. Şimdi biraz da tepkime entalpisinden bahsetmek istiyorum size. Çocuklar, biz normalde maddelerin enerjilerini bulamıyoruz, biliyor musunuz? Çünkü bunu bulmak çok zor. Ancak enerji değişimlerini bulabiliyoruz. Çünkü enerjiler demek, çekirdek enerjisi demek, titreşim, dönme. Yani bir elementte korkunç bir enerji var aslında. Bakın, bir atom bombasını düşünür müsünüz? Atom bombasında o kadar enerji nereden geliyor? Çekirdekten geliyor. O halde biz elementlerin enerjilerini tespit edemiyoruz. Böyle bir sistemimiz yok şu anda. Neyi buluyoruz? Enerji değişimini buluyoruz. Yani başlangıçta şu kadar bir değişime uğradı. Sadece değişiklikle ilgili yorum yapabiliyoruz. Çocuklar, bir tepkimede eğer enerji değişimi başlangıcıyla sonu arasında daha çok enerji almışsa enerji almış, yani endotermik, başlangıcıyla sonu arasında yani enerji vermiş oluyorsa o zaman egzotermik diyoruz. Şimdi tepkimenin işaretini o yüzden böyle belirliyoruz. Endotermik tepkimelerde delta H, bakınız, endotermik tepkimelerde delta H bu entalpi oluyor, yani ısı oluyor. Büyüktür sıfır.
Egzotermik tepkimelerde ise delta H küçüktür sıfır oluyor. Ve tepkimenin entalpisi yani delta H değeri ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisiyle hesaplanıyor. Bir tepkimenin enerji değişimi dediğimiz delta H değeri nelere bağlıdır? Çocuklar, sobaya odun atarız, oda ısınır. Peki, yani bir kova kömür yakarsak, odun yakarsak ne kadar ısınır? İki kova yakarsak ne kadar ısınır? Anlıyor musunuz? Delta H dediğimiz meydana gelen ısı değişimini tepkimeye giren maddenin miktarı etkiler. Tepkimeye giren maddenin fiziksel hali etkiler. Buzu eritmek ve sonra buharlaştırmak için gereken enerji ile suyu buharlaştırmak için gereken enerji aynı değildir. Bakın, fiziksel haller de delta H'a etkilidir. Ortamın sıcaklığı etkilidir. 20 derecedeki suyu kaynatmakla 70 derecedeki suyu kaynatmak aynı enerjiyle olmaz. Sıcaklık da etkilidir. Basınç da etkilidir. Bir de her maddenin delta H'ları farklıdır. Madde cinsi de etkilidir. Yani ben bunları size sıraladım. Tepkimenin entalpisi madde cinsine bağlıdır, madde miktarına bağlıdır, sıcaklığa ve basınca bağlıdır. Bunları unutmayın. Bazen karşınıza böyle yorumlar çıkar. Tepkime entalpisi katalizöre bağlı değildir. Katalizör kullanırsın, tepkimeyi hızlandırırsın ama daha çok enerji açığa çıkmaz. Sadece zamanı kısaltır. Tepkimenin izlediği yol, yani çocuklar izlediği yolu da şöyle anlayacaksın. Eğer basamaklardan ürünü elde ediyorsan, yani kimya dilinde şöyledir. Bir maddeyi direkt elde etmekle basamaklarla elde etmek arasında enerji farkı yoktur. Tamam mı çocuklar? Aynı enerjidir çünkü aynı maddeyi elde ediyorsun. Bu da tepkimenin izlediği yol, yani basamak sayısı. Bunları aklınızdan çıkarmayın. Şimdi bir tepkimenin entalpisini yorumlayalım beraber. Bakar mısınız? Bu tepkime endo mudur, egzo mudur? Isı yani 180 ürünler tarafında olduğu için bu tepkime egzotermiktir değil mi çocuklar? Tepkime ısısı dediğimiz tepkimenin delta H değeri nasıl hesaplanır? Bu tepkimenin delta H'ı eksi 180 kilojüldür. Çocuklar neden eksi yazdım? Çünkü ürünler tarafında olursa eksi yazılır, girenler tarafında olursa artı yazılır. Tepkimede açığa çıkan ısı ne kadar? Ha bak şimdi. Şimdi açığa çıkan ısıyı soruyor. Zaten açığa çıktığını biliyor, sadece miktarını soruyor. Bunun ise karşılığı 180 kilojüldür. Sakın burayı karıştırmayın. Açığa çıkan ısıyı şöyle algılayabilirsiniz. Çocuklar, Ankara'da bu gece hava sıcaklığı eksi 4 derece ise Ne anlıyorsunuz? Eksi 4 ile artı 4'ü farkını anlıyorsunuz değil mi? Peki şöyle de sorsam soruyu. Ankara'da bu gece hava sıcaklığı sıfırın altında kaç derece? Sadece 4 cevabını verirsiniz. Buradaki hikayede böyle. Yani tepkime ısısını soruyorsa eksi 180, peki ne kadar ısı açığa çıkmış diye soruyorsa sadece 180 diyorsunuz. Ve burada 2 mol karbon monoksit tepkimeye girmiş, dikkatinizi çekerim. 1 mol eğer karbon monoksit tepkimeye girseydi tepkime ısısı eksi 90 kilojül olacaktı. 1 mol tepkimeye girseydi gene açığa çıkan ısı da 90 kilojül olacaktı. Ne dedik az önce? Madde miktarı delta H'ı yani tepkime entalpisini etkiler. Çok güzel. Bir tane daha örnek. Şimdi bunu biraz daha sayısallaştırdık. Çocuklar oksijeninkini vermemiş. Neden vermemiş? Çünkü vermez. Oksijenin oluşum entalpisi 0. Burada neleri vermiş? Burada oluşum entalpilerini vermiş. Karbon monoksitin oluşum entalpisi 1 mole ait değil midir? Burada 2 mol yazıyorsa 2 çarpı 110 yani eksi 220 olduğunu söyleyebiliriz. Burası da karbondioksitse bunu da 2 ile çarpalım. 2 kere 3 6, 2 kere 9 18, 2 kere 3 6 7. Tepkimenin delta H'ı nasıl bulunuyordu? Delta H eşittir ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisi. Ürünlerin enerjisi kaç? Eksi 786 işaretiyle beraber yazıyoruz. Bir de formülden gelen eksi var ve girenlerin enerjisi. O kaç? Eksi 220. Gördünüz mü? 786'dan burası eksi 786 artı 220 olmuş oldu. Yani cevap eksi 566 olmuş olur. Eksi 566 kilojül. Sonuç eksi. Yani bu tepkimenin delta H değeri eksi 566'dır. Bu şekilde ifade. Bak şıklarda artı da var. Çünkü bize tepkimenin delta H'ını soruyor. Ne kadar ısı açığa çıkmıştır diye sorsaydı cevabım 566 olacaktı. Buna dikkat ediyorum. Hadi bu örneğe bakalım. Şimdi yargılarından hangileri doğrudur diyor. Ne diyor burada? Tepkime egzotermik midir? Evet. Çünkü delta H değeri nedir? Eksi 160 kilojüldür. O halde eksi olduğuna göre, ürünler tarafında olduğuna göre tepkime egzotermiktir. Peki CO2'nin molar oluşum ısısı eksi, hayır değildir. Az önce öğrendik ya. Neden değildir? Çünkü burası sıfır ama burası bir bileşiktir. O halde buradaki değer CO2'nin oluşum entalpisi falan değildir.
14 gram CO tepkimeye girseydi çocuklar, CO'nun ağırlığı buradaki verilenlerle 28 gram mı? Evet, 12, 16, 28. 28 gram girdiğinde 160 ısı açığa çıkıyor. Peki 14 gram girdiğinde 80 ısı açığa çıkmaz mı? Çıkar. Peki 14 gram olduğunda açığa çıkan ne kadar olur? 80 olur. Bakın bu doğru olur. Eğer 14 gram olduğunda entalpi delta H kaç olur deseydi eksi 80 diyecektim. Açığa çıkanı sorduğu için cevap 80. Miktara bağlı da değiştirdim. Olayı anladın değil mi? Çok güzel. Şimdi bu sorumuza bakalım efendim. Bu tabloda verilenlere göre entalpi değişimi kaç kilojüldür? Yerlerine yazalım. Burası verilmez çünkü oksijeninki 0. Yine bunun delta H'ını bulacağız. C2H5OH kaç? Eksi 278. CO2'yi 2 ile çarpıp yazalım. 2 kere 3 6, 2 kere 9 18, 2 kere 3 6 7. Eksi 786. H2O'nunkini de 3 ile çarpıp yazalım. 3 kere 6 18, 3 kere 8 24, 25, 3 kere 2 6, 8. Yani bu tepkimenin delta H değeri ne olmuş oldu? Bakın 8, 6 daha 14, 8, 5 daha 13, 14, 7, 8 daha 15, 16. Eksi 1644, eksi eksi 278. Bu ne olur çocuklar? Eksi 1644 artı 278 olur. 14'ten 8 çıktı, 6 kaldı. Sonuç eksi çıkacak. Yani eksi 1366 olmuş olur cevabımız. Ürünler eksi girenler. Formülü unutmayalım. Delta H eşittir ürünlerin enerjileri toplamı eksi girenlerin enerjileri toplamıdır. Peki buradaki entalpiyi değil de açığa çıkan ısı ne kadardır deseydi cevap ne olurdu? Artı 1366 olurdu. Anladınız değil mi çocuklar? Olay budur. Evet. Peki bu örneğimize bakalım. Son olarak bunu çözelim. Standart şartlarda gerçekleşen böyle bir tepkime var çocuklar. Ne görüyorsunuz? Egzotermik olduğunu görüyorsunuz değil mi? Çünkü delta H eşittir eksi 180 kilojül.
Peki egzotermik tepkimenin bir önceki derste size grafiğini çizmiştim. Nasıldı? Girenlerin enerjisi yüksek, ürünlerin enerjisi düşüktü. Burası potansiyel enerji. Bunu unutmayacaksınız. Egzotermik tepkimede ürünlerin enerjisi daha aşağıdadır. Ürünlerin potansiyel enerjileri toplamı girenlerin potansiyel enerjileri toplamından büyüktür diyor. Yanlış. Ürünlerinki daha küçük gördüğünüz gibi. Tepkimenin delta H değeri 180. Hayır, eksi 180. Açığa çıkan 180. Delta H'ı soruyorsa eksi 180 demek zorundasınız. O zaman doğru olan birdir. Anladınız mı çocuklar? Evet. Şimdi bir dahaki dersimizde bu tepkime entalpileri biraz daha gelişecek. Tepkime işte delta H'ın tepkime ile delta H arasındaki ilişkileri çalışacağız. Yani Hess yasası her sene soru gelen yer. Orayı da bir dahaki derste çalışacağız. Şimdilik tepkime entalpisi ve oluşum entalpisini anlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.